Bunlar geliyor mu size de? Ciddi görünüyor ama hepsi dolandırıcılık. İsimli, şehirli, avukatlı görünüyor ama tamamı sahte. Sözde avukat arayıp sizi korkutmaya başlıyor. Korkutma, baskı, hukuki terimlerle panik yaratma. Hepsi aynı taktik. Bir kere para gönderirseniz sürekli farklı bahanelerle para isterler. Gerçek bir avukat sizi WhatsApp'tan aramaz, SMS ile ödeme istemez. Dosyanız olup olmadığını öğrenmenin tek yolu, E-Devlet Dava Dosyalarım sayfası. Sadece burası resmidir. Bu mesajları anında CİMER üzerinden şikayet edebilirsiniz. Sizlere de bu tarz sahte avukat mesajları geliyorsa yorumlara yazın. Daha fazla kişiyi bilinçlendirmek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Dikkatli olun, güvende kalın. @SiberAyna takip edin.